Normal bir iş günüm nasıl geçiyor onu göstereceğim size. Sabah rutinleriyle başlıyoruz. üç otuzda uyanıyoruz çünkü yaz ve sıcak. Ne kadar erken o kadar iyi. Kedime selam veriyorum burada. Sonra diş plaklarımı çıkarıyorum. Onları ayrı, yüzümü ayrı yıkıyorum. Her sabah yapıyorum mecbur. Yeni taktık plakları, alışmaya çalışıyorum ama sıcakta oldukça rahatsız ediyor. Neyse. Üzerimi hemen değişip kremimi sürüp dudağımı da nemlendirdikten sonra üçüncü kata tavan arasına kedimin tuvaletini değiştirmeye gidiyorum. Yaz sıcaklarından dolayı onun da nevri döndü ve normalde her sabah yaptırdığı kaşınma rutinini, tarama rutinini bu sabah yaptırmadı. Neden bilmiyorum, kalkmadı. Sonra birinci kata inip e, sandviçlerimizi hazırlıyorum. Eşime ayrı, kendime ayrı bir şeyler hazırlıyorum. Ona ekmek arası, kendime de müslili yoğurtlu bir şeyler koyuyorum. Sonra meyve de koyuyorum biraz, içecek bir şeyler falan. Beslenme çantamız bu şekilde. Sonra tabii ki de kedimizin suyunu her sabah ve akşam olduğu gibi değiştirip mamasını koyup evden hızlıca çıkıyoruz. Tabii son bir defa kedimizi şımartmayı unutmuyoruz ve ödül maması koyuyoruz ona. Uslu uslu dursun diye. Ve yaklaşık yirmi beş dakika sürecek araba yolculuğumuz başlıyor bu şekilde. Tünellerden geçiyoruz. Böyle güzel manzaralar falan görüyoruz. Burada çok güzel bir manzara var. Tam alamadım ama böyle tarlanın üstünde sis bulutu gibi bir şey olmuştu. Neyse. Ve seraların olduğu yere geldik. Bizim meşhur sera burası. Oldukça uzun. Bir sıramız şu gördüğünüz yol kadar uzun bu arada. <laughs> Gündüz gözüyle de birazdan gösteririm. Neyse ki yaz geldi ve artık daha rahat gelebiliyoruz işe. Böyle hırkalarla, montlarla uğraşmıyoruz. Bu arada her seraya özel kodla giriliyor. Bize de özel saatimize göre kodlarımız var. Kodumuzu girip elimizi dezenfektana buradan sokmadan geçemiyoruz maalesef. Ondan sonra elbiselerimizi alıyoruz. Burada çeşit çeşit hırka, tişört, kendinize göre uzun veya kısa ne bulursanız giyiyorsunuz. Tabii her bedeni mevcut. Ondan sonra içeri üzerimi değiştirmeye gidiyorum ama bugün içerisi oldukça doluydu ve içeride çekim yapmadım. Termoslarımızı hemen doldurup bahçeye giriş yapıyoruz. Tabii orada da dezenfektan yeri vardı ama çekemedim. Dediğim gibi biraz kalabalıktı bu sabah. Kalabalık dediğimde üç dört kişi vardı ama rahat çekim yapamadım ve tripodumu yanıma alamadım. Onlar görsün ve şikayet etsin istemiyorum açıkçası. <laughs> Gider ayak kovulmayalım tatile. Neyse, bu şekilde seramız. Ee, çok erken geldiğimiz için bayağı karanlık. O yüzden güzel kaliteli videolar çekemedim size. Ama şöyle karanlık kısmını göstereyim. Bu da bizim taraf. İki sera bir arada bu arada. Ee, bizim tarafta girişi böyle perdeli ve giriş yapıyoruz. Böyle koridorumsu, betonumsu yerde ışıklandırma var. Büyük lambaları açmıyorlar yaz olduğu için ısınmasın diye. Eldivenlerimi alıyorum ve işe koyuluyorum yavaş yavaş.
Tabii burada başlama kodunu ayrı giriyorsunuz. Yani kaçta başladığınızı görmeleri gerekiyor ki aşağı yukarı ne tempoda çalıştığınızı görsünler. Tabii bu Z Z P çalışanlar için çok geçerli bir şey değil. Çünkü e, sorumluluk tamamen bize ait ve biz kendimiz kaçta girip kaçta çıkacağımızı belirliyoruz. Yeter ki fidanları bitirelim. Termosumu ve eldivenlerimi koyup suyumu da kontrol ediyorum. Dezenfektan suyumu ve yukarı çıkmaya başlıyorum. Şu ara e, sezonun sonu olduğu için bayağı yüksekte çalışıyoruz ve çık çık bitmiyor. E, yaklaşık iki iki buçuk metre civarı diyebilirim. Gördüğünüz gibi çengellere çok yakınız. Eşimle birlikte böyle karşılıklı çalışmaya başlıyoruz. Bir sürü prosedür olduğu gibi tabii ki de telefonlarımızı da bu şekilde kağıtlara koyduruyorlar. Çünkü mikrop bulaşsın istemiyorlar telefonlardan fidanlara. Ve ben bir aydır bu şekilde kafamı başımı sarıyorum. İlk önceleri böceklerden dolayı sarıyordum. Sonra alerjim var diye sarmaya başladım. Ama dün doktor dedi ki alerjim yokmuş. Ama tam olarak ne olduğunu da bilmiyoruz. Nefes alırken zorlanıyorum. Tekrar tahlil için gideceğim doktora bu hafta. E, mesaim bu şekilde başladı. Alacakaranlık. Tabii telefonda çok karanlık gözükebilir ama ben yeteri kadar görüyorum. E, birazdan nasıl çalıştığımı da daha aydınlık bir ortamda göreceksiniz. Tabii ki de ara ara telefonumu, Instagram'ımı kontrol etmeyi unutmuyorum ve bu şekilde ufak ufak molalar yapmış oluyorum kendime. Hava biraz daha aydınlandı. Biraz daha böyle serin, ferah halleri şu an. Daha sonra ısınacak. Hatta bugün işçiler bire kadar çalışacak. Normal saat ücretine çalışan işçiler. Ee, biz de onlardan aslında çok çok erken geldiğimiz için on bir civarı çıkacağız. Onlar altı gibi falan geliyor. altıdan sonra geliyor. Neyse. Böyle bir tarafını bitirdim. Şimdi diğer tarafını bitiriyorum sıramın. Böyle dönemeç bir şekilde seralarda çalışanlar bilir. Burada gözüme sinek kaçıyor. Bugün her şey ters gidiyor nedense. <laughs> Bir sıram bittiğinde diğerini geçişinde göstermek istedim burada. Her sıra bitişinde bu şekilde arabayı diğer sıraya değiştiriyorsunuz. Farklı bir mekanizması var. Yukarı çıkıp böyle ittirdikten sonra tekrar raya sokmak için farklı bir mekanizmaya geçiş yaptırıyorsunuz arabaya. Biraz itmesi ağır ama yani alışıncaya kadar, alıştıktan sonra o kadar da zor değil aslında. Ve yavaş yavaş gün doğuyor. En asıl mesai bizim için şimdi başlıyor. Alacakaranlık en basit kısmıydı. Bunlar gördüğünüz alabildiğince yerler hepsi benim.
Ve beş günde bitirmem gerekiyor. Termosumdan ara ara su içmeyi de unutmuyorum ama e, girer girmez içmiyorum ki hemen tuvaletim gelmesin. Molaya çıkacağım zaman da içmeye çalışıyorum genelde. Ve biraz daha aydınlık bir şekilde görüyorsunuz fidanları. Bazen ara ara problemler çıkıyor çünkü fidanlarım o kadar kırılgan ki soğukta ekstra ekstra kırılgan. Ee, sinekler ayrı yemiş durumda. O yüzden keyif almıyorum son zamanlarda bu işten. Çok kırılgan ve zorluyor beni açıkçası. dördü yirmi sekiz geçe başladığımız işten sonra sekizde molaya çıkıyoruz. Ve tek molamız bu arada, hem tuvalet hem de yiyecek molamız. Böyle tekrar geldiğimiz yolu pıt fıtı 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 yürüyoruz. Bayağı da uzun. Bu şekilde dezenfektan yerini de göstereyim. Girişlerde ve çıkışlarda. Tabii e, girerken elinizi sokuyorsunuz, çıkarken mecbur değil. Burada kahvemi alıyorum hemen ve termosumu dolduruyorum. Ve diş plaklarımı çıkarıyorum. Bunlar ayrı zorluyor beni son zamanlarda ama yapacak bir şey yok. Ve hava sıcak olduğu için bu sefer sabah üşümeyeyim diye kalın giyindiğim elbiselerimi bu sefer kısa giyiyorum ki pişmeyeyim. Yüzüme güneş kremini boca ettikten sonra telefonumu tekrar kılıfıma koyup işe koyuluyorum. Oldukça sıcak oldu bir anda. Termosumu tabii ki de unutmuyorum. Ve işe başlıyoruz. Tabii ki de ekstra önlem olarak ventilatörümü açıyorum. Böyle nasıl çıktığımızı da görün. Bayağı yüksek bu arada. Hala yükseklik korkum devam ediyor. Raylar yamuk olduğunda ek bilgi. Ve şu an tam olarak işimi nasıl yaptığımı göstereceğim size. Fidanı doluyoruz. Şu an göstereceğim şekilde. Tabii iki elinden daha kolay. Tek elinden çekip tek elinden göstermeye çalıştım size. Kırmamak için de ekstra dikkat ettim. Kırılgan çünkü. Fidanı ipe bu şekilde doluyoruz ve aralarındaki fazlalıkları alıyoruz. Bu kadar. Çok kolaymış gibi gözükebilir ama bunlardan binlerce yapıyoruz. Yani otuz iki bin fidan civarı yapıyoruz beş günde ve bunu yapmak zorundayız. Ağzımdaki plaklar sıcaktan yanıyor ve ekstra plastik kokmaya başladım. Kafama da önlem olarak eşarbımı koyuyorum ki ekstra güneş kafama geçmesin. <laughs> Tabii sekiz yıldır bu işi yaptığım için artık bacaklarım ekstra ekstra ağrımaya başladı ve damarlarım sızlıyor. Bu büyük bir problem benim için son zamanlarda. Umarım ilerleyen zamanlarda bana daha fazla problem yaşatmaz. Bu arada benim için bu son sezon. Çünkü şu ana kadar planladığımız e, ev alma, işte belirli planladığımız şeyleri gerçekleştirdiğimiz için sağlığımızı daha da kötü yapmamak amaçlı bu işi bırakmaya karar verdim. O yüzden dil üzerine yoğunlaşacağım. Şimdi size dezenfektanımı doldururken göstereyim. Tabii biraz daha mola yapıyorum. Şöyle Instagram'da D M'lere cevap falan yazıyorum.
Ve ondan sonra bitiriyoruz. Bitiş saatimizi söyleyeyim size. on biri kırk geçe bitiriyoruz. Görmüş olduğunuz, e, hareketi ayakta saatlerce yapıyorum. Tek bir molayla. Kollarım da bu şekilde oldu. Devamlı yapraklara değe değe. Tabii bu işi bilenler bilir. Bilmeyenler garipseyebilir ama çok katranlı bir iş bu. Eldivenin olduğu yerler bembeyaz, geri kalanlar simsiyah olmuş. Tabii çıkarmak için de özel sabunları var. Onu bir güzel böyle pürüzlü pürüzlü kolunuza sürdüğünüzde daha kolay çıkıyor. Elimi yüzümü yıkayıp bir serinledikten sonra tekrar üzerimi değiştirmeye gidiyorum. Üzerimi değiştirdikten sonra size demir ayakkabılarımı ve spor ayakkabılarımı gösteriyorum. Duruma göre değiştiriyorum onları. Şimdi üzerime çıkardıklarımı yıkamaya atacağız. Burada üzerinize giydiğiniz her şeyi ayrıştırarak atıyorsunuz. Tişört, pantolon, kısa pantolon şeklinde. Aşağıda bir pedal var. Ona basınca hemen açılıyor. Ve sonunda bugün de bitti. Gündüz gözüyle de şöyle görün diye çektim bu arayı. Arabanın içi o kadar sıcak ki biraz serinlesin diye bekliyoruz böyle kapıları açıp. Daha bu saatte bu kadar sıcaksa daha sonrasını düşünemiyorum. Bu da seramızın dışarıdan gündüz görünümü. Dediğim gibi bir sıra bu kadar uzun bizim için. Böyle arabayla bile git git bitmiyor. Gerçekten <laughs> bitmiyor.
Bu şekildeydi bizim seramız.
Ve yolda geçerken ki dereceyi görüyorum.
Şimdi eve gidiyoruz.
otuz iki ama hissedilen kesinlikle otuz iki değil. Bayağı ağır bir hava var ve nefes alamıyoruz. Uzun zamandır görmediğimiz için bu havayı bu kadar sıcaklamamız normal herhalde. Ve eve geliş yapar yapmaz tabii ki de bu ponçiyi sevmeden resmen hiçbir şey yapamıyoruz. Çünkü sevin diye yalvarıyor. Bana ayrı, eşime ayrı sevdiriyor kendisini.
Yiyeceğim.
Bayağı yani haraç kesiyor. Ondan sonra dünden kalan pilavımı ısıtıyorum. Hemen karnımız doysun diye. Çünkü bayağı aç geliyoruz işimizden dolayı. Çok acıkıyoruz. Pilavım ısınırken kedimi de dışarı salıyorum. Çünkü deli gibi dışarı çıkmak için yalvarıyor. Tabii sıcak olduğu için birazdan koşa koşa geri gelecek. Ondan haberi yok. Geçici olarak bunu atıştırıyoruz, yiyoruz yani. Ee, yarına da bu akşama da acıkırsak diye çorbaya da bir taraftan başlıyorum. Çorba pişerken biz bu yemeği yiyeceğiz. Ondan sonra diğer çorba da yedeğe kalacak. Çünkü yorgunken yemek yapmakla hiç uğraşamıyorum. Uzun zamandır fasulye yapmıyordum. Düdüklüye fasulyemi kurdum. Ve ondan sonra ısıttığımız pilavla, e, salatamızı YouTube izlerken yiyoruz. Ve duş almadan önce evdeki yarım kalan tadilat işlerimizi yapıyoruz. Ondan sonra duş alıp dinlenerek, spor yaparak, ondan sonra da erkenden yatmaya çalışarak bitiriyoruz.